İyi günler arkadaşlar. Bugün kuzu göbeği pişiriyoruz. Kuzu göbeğini bilen var mı bilmiyorum. Bizim Ege'de çok ünlüdür. Kozak'ta. Bunu ben şimdi ortadan kestim. Bütün halini bırakmadım. Ay bıraksaydım keşke. Mesela şöyle. Yani böyle. Bunlara dede diyoruz biz. Şunu şu halinde düşünün. Yani çam ağacı şekli. Biz zaten çamıyla ünlü bir yeriz. Kozak, kozak fıstığı. Bakın böyle. Bunlar dede oluyor. Bunlar daha değerli. İlaç yapılıyormuş bunlardan. Çok pahalı bunların kilosu. 300 lira falan. Bunlar dede. Bakın böyle koyu renklileri de var. Şunlar da bu tam çam ağacı şeklinde bakın. Bunlara ebe diyoruz biz. Böyle bunun yarısını kestim. Ebe diyoruz. Dede diyoruz. Bunları böyle istediğiniz şekil kesebilirsiniz. Ben o böcek vardır diye önce suda beklettim. Sonra alt taraflarını kesiyoruz. Koparırken de kesebilirsiniz. Suda bekletiyoruz. Ben diklemesine yarıyorum böyle. Böcek var mı diye bakıyoruz. Sonra haşlıyoruz bunu. Haşladık, bayağı bir haşladıktan sonra yağın içine atıyoruz. Bayağı bir kavuruyoruz. Küçülüyor bunlar. Sonra yumurta kırıp yiyoruz. Biz böyle yiyoruz. Bunlar ayrıca bunları saklarız kurutulmuşunu. Böcek akrep sokmasında falan üzerine bağlıyoruz. Kozaklılar olarak. Yani dediğim gibi ilaç olarak da kullanılıyormuş da biz böyle değerlendiriyoruz. Kuzu göbeği çıktı bizim Kozak'ta. Hepimize afiyet olsun.